Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün bir kitap alışverişi videosuyla birlikteyiz. Tekrar beraberiz. Geçen hafta video çekemedim. Çünkü işler yoğun olduğu için bir koşturma vardı. Yorgundum ama normalde her cuma akşamları biliyorsunuz videolar gelmeye devam edecek. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. İlk aldığım kitap Cesare Pavese'nin Yaşama Uğraşı. Pavese'yi ben normalde Tezer Özlü'nün Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabını okurken Tezer Özlü'nün en sevdiği üç yazar vardı. Siveve vardı, Cesare Pavese, bir de Kafka'yı çok seviyordu. Yaşamın Ucuna Yolculuk da çok beğendiğim kitaplardan biri. Tezer Özlü'yü zaten seviyorum. Çoğu kitabını okudum. Birkaç kitabı kaldı ama hepsini de sevdim. Türk Edebiyatı'nın Gamlı Prensesini seviyorum ve ondan dolayı merak edip aldım. Cesare Pavese de ünlü İtalyan e, yazarlardan biri ve bu kitap da bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz elli arasındaki günlüklerinin e, kitap haline getirilmesiyle oluşmuş, derlenmesinden oluşmuş bir kitap. Merak ettiğimde bir kitap, İnşallah beğenirim. Aldığım bir diğer kitap da İhsan Oktay Yanar'ın Tiamat kitabı. İhsan Oktay Yanar yaklaşık sanırım sekiz yıldır kitap yazmadı. Merak da ediyorduk. Şöyle diyeyim, ben İhsan Oktay Yanar'la Puslu Kıtalar Atlası'yla başladım. Zaten şu şekilde Puslu Kıtalar Atlası felsefe, fantastik, tarih hepsinin karışımıydı, mitoloji. Burada da bu kitapta da böyle bir konusuna bakmıştım. Sanırım şöyle, Tiamat gene denizcilikle ilgili. Amat kitabını okumuştum. Sanırım anladığım kadarıyla denizcilik terimleri fazla olabilir. Bir de Tiamat bir denizaltının telsiz koduymuş. Baktım T bir Amat. Çünkü İhsan Oktay Yanar'ın kitaplarını çok seviyorum. Bir de o felsefe harmanlaması, yani tarih, mitoloji, fantastik, onlar çok hoşuma gidiyor. Zaten e, Puslu Kıtalar Atlası'na bayılmıştım kitabına. Ayrıca Suskunlar kitabını da çok seviyordum. Sürekli önerdiğim kitaplardı. Bu kitabı da merak ediyorum. İnşallah beğenirim. Ha, bir de elimde Kitab-ı Hüyel vardı. E, İhsan Oktay Yanar'ın okumadım. Bir de bu kitap var. Aldığım bir diğer kitapta Seray Şahiner'in Antabus kitabı. Antabus kitabı aylardır almak istediğim bir kitaptı. Çok da merak ettiğim bir kitaptı. Bir, bir türlü denk gelmedi. Yani alamamıştım. Ülker Abla kitabı var. Seray Şahiner'in Antabus'ta şöyle diyeyim. Leyla'nın hayatını anlatan bir kitap. Zorlu yaşamını anlatan bir kitap. Çok şey vermeyeyim. Hani konusuna bakmıştım. Orada bir e, hastanede bakıcı olan Ülker Abla var. Demek ki bu Ülker Abla'daki karakter buradaki karaktermiş. Sonra öğrendiğim zaman şaşırdım. E, bu da Leyla'nın zorlu yaşamını anlatan bir kitap. Merak ettiğim de bir kitap. İnşallah beğenirim.
Aldığım bir diğer kitapta Kaan Murat Yanık'ın Dünyasızlar kitabı. Bu kitabı da bayağıdır almak istiyordum. Sipariş listemde vardı, sepetimde. Ee, bu da Kaan Murat Yanık hakkında ilk e, okuma kitabım olacak. Güzel yorumlar almıştım. Ve e, Butimar, e, Uzakların Şarkısı ve e, Dünyasızlar üç tane romanı varmış. Yorumlara baktım. Üçünde güzel olduğundan bahsediliyor. Benim de merak ettiğim bir yazar ve merak ettiğim bir kitap. Aldığım bir diğer kitapta Miguel de Unamuno'nun Yaşamın Trajik Duygusu. Bu da felsefi ağırlıklı bir kitap. Unamuno'nun elimde İspanyol yazar bir sis kitabı var. Onu daha başlamadım. Hatta daha önceki alışveriş videolarımda vardı. E, felsefeye merakım var biliyorsunuz. Merak ettiğim de bir kitap. Felsefi altyapısı olabilir bu kitabı okurken. E, herhalde e, biraz zorlayıcı bir okuması var tahmin ettiğim kadarıyla. Ama beğeneceğimi umuyorum. İnşallah beğenirim. Aldığım bir diğer kitapta Barış Bıçakçı'nın Sinek Isırıkları Müellifi kitabı. Barış Bıçakçı'dan ilk, ilk başta bir süre yere paralel gittikten sonra kitabını okumuştum. Sonra Doğum Lekesi gibi bir gülümseme. En sonda Veciz Sözler. Veciz Sözler kitabına bayıldım. Sulhi karakteri var orada. Hani Veciz Sözler'de bir radyo programı var. Ee, oraya bağlananlar mesela bir anahtar kelime veriliyor ve o kelimeden cümle üretiyorlar. Çok da güzel Veciz Sözleri çok beğendim. Ee, Barış Bıçakçı'nın dili çok hoşuma gitti. Mesela kitabı anlatırken öyle bir cümleleri var ki zeka dolu cümleler. Ben e, tarzını ve dilini çok sevdim. Zaten söylemiştim hani bu yıl e, Selçuk Baran'dan, Barış Bıçakçı'dan, Şermin Yaşar'dan ve e, e, ve Muhtelif Evhamlar kitabının yazarı kimdi? Şu an aklıma gelmedi. Ömür İklim Demir'den kitaplar okumayı düşünüyorum. Ha, Melisa Kesmez'den de var. Melisa Kesmez'den de bir kitap aldım. Onun da Nohut Oda kitabını okumuştum. Çok beğendim. Ve Barış e, Bıçakçı'nın bu yıl e, muhteviyatının tamamını okumayı düşünüyorum. Aldığım bir diğer kitapta Melisa Kesmez'in Bazen Bahar. Melisa Kesmez'in elimde Nohut Oda kitabı vardı. beş tane öyküden oluşan. Diline bayıldım gerçekten. Kurgu, kurgu olarak da çok iyi, kalemi de çok iyi, anlatımı da çok iyi. Yani o beş tane öykü benim aklımda kalan öyküler. Çok çok güzel. Handan vardı en sonki öyküde mesela. Bir ablasıyla, ablası var Handan ve kız kardeşinin hikayesini anlatıyordu mesela. Çok aklımda kaldı. Güzel güzel öyküler vardı ve o Nohut Oda'daki beş öykünün beşini de çok beğendim. Melisa Kesmez'in kalemi çok hoşuma gitti. Bazen Bahar kitabını da e, inşallah beğenirim. Aldığım bir diğer kitapta e, Tomris Uyar'ın Yaz Düşleri Düş Kışları. Tomris Uyar'la da ilk tanışma kitabım olacak. İnce bir kitap. E, bu şöyle diyeyim, Bazen Bahar'da on tane öykü var. Bu kitapta da dokuz tane öykü var. Tomris e, Uyar'ın öykücülüğün iyi olduğundan bahsediliyor. Merak ettiğimde bir yazar, inşallah beğenirim.
Aldığım bir diğer kitapta Necip Mahfuz'un Midak Sokağı. Necip Mahfuz'un daha önceki alışverişimlerde aldığım bir kitap vardı. Hırsız ve Köpekler diye. Sait'in hikayesi vardı. Çok beğendim. Gerçekten dili çok hoşuma gitti. Necip Mahfuz da bin dokuz yüz seksen sekiz Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar. Ve o Mısır'ın e, sanırım kitapta Mısır'ı yani Kahire'nin sokaklarını anlatıyor. O sokakta yaşayan insanların dramını anlatıyor. Yani e, İngiliz sömürgesindeki Mısır'ın, Kahire'nin sokaklarını anlatan bir kitap. Ve bundan sonra diğer bir kitabı var. Cebelavi e, Sokağı'nın Çocukları. O kitabı da okumayı düşünüyorum. Bu kitapta merak ettiğim bir kitaptı. Normalde Hırsız ve Köpekler kitabına bayıldım. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. İki kitap arasında kararsız kaldım. Biri Cebelavi Sokağı'nın Çocukları, bir de e, Midak Sokağı. Midak Sokağı almayı düşündüm. Sanırım e, diğer kitabını da almayı düşünüyorum. En son aldığım kitapta Nasıl ve Neden Okumalıyız? Harold Bloom'un kitabı Nasıl ve Neden Okumalıyız? Bu kitapta şöyle diyeyim, son on beş yirmi günde hep önüme çıkan kitaplardan biri. Harold Bloom Amerikalı kendisi ve e, kendisi psikolog. Hani e, şey yazarlık da yapmış, psikologluk da var. E, ve e, elliye yakın kitabı da var. Bu kitapta şöyle diyeyim, öykü, roman, şiir, bunlar da e, yazarların e, şöyle diyeyim, yazarlar olarak bu, onların iyi eserlerinden bahsederek anlatılan bir kitap. Biraz başladım içeriğine. E, şöyle diyeyim, şiirlerle başlıyor, romanlar var, öyküler var ve piyesler var. Bu bölümler içerisinde e, çok iyi yazarların e, alıntılarından da bahsederek nasıl ve neden okumalıyız diye ön sözünü okumuştum. Biraz böyle giriş okudum. Bu kitabı şöyle okumayı düşünüyorum. E, her gün böyle on sayfa, beş sayfa, yirmi sayfa okumayı düşünüyorum. Aldığım kitaplar bunlar. Tekrar aldığım kitapları göstereyim. E, Harold Bloom'un Nasıl ve Neden Okumalıyız? Aldığım bir diğer kitap Necip Mahfuz'un Midak Sokağı. Aldığım bir diğer kitap Tomris Uyar'ın Yaz Düşleri, Düş Kışları. Aldığım bir diğer kitap Melisa Kesmez'in Bazen Bahar. Aldığım bir diğer kitap Barış Bıçakçı'nın Sinek Isırıkları Müellifi kitabı. Aldığım bir diğer kitap Miguel de Unamuno'nun Yaşamın Trajik Duygusu kitabı. Aldığım bir diğer kitap Kaan Muratyan'ın Dünyasızlar kitabı. Aldığım bir diğer kitapta Seray Şahiner'in Antabus kitabı. Ee, aldığım bir diğer kitapta İhsan Oktay Anar'ın Tiamat kitabı. Aldığım bir diğer kitapta Cesare Pavese'nin Yaşama, Yaşama Uğraşı kitabı. Aldığım kitaplar bunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz, beni desteklerseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın, iyi günler.